Bugün bir realite olan bu hususun fiziksel anlamda dün ayette Cenab-ı Hakk'ın ruh ve melekler ta'rucul melâiketu ve'r-ruhu ileyhi fî yevmin kâne miqdâruhu 50.000 sene fasbir sabran cemîlâ. Ve bu ayeti Allah Azze ve Celle Resulüne Mekke'nin o sıkıntılı zamanında gelip gidip ne zaman gelecek bu azap? Azap, azap deyip duruyorsun, bak günler geçiyor, hiçbir azap gelmiyor diye sıkıştırıla dururken teselli etmek için göndermiş. سَأَلَ سَائِلٌ بِعَذَابٍ وَاقِعٍ لِلْكَافِرِينَ لَيْسَ لَهُ دَافِعٍ. Bir azabı gelip sordular ki o azap geldiği zaman kafirlerden onu savacak kimse yoktur. Minallahi zil me'aric. Allah Azze ve Celle'den bu ki zatını Cenab-ı Hak me'aric sahibi olarak tarif etmiş. Demek ki ona uruc edilen, yükselilen belli şeyler var, yollar var. Ve bu urucları anlatırken diyor ki melekler ve ruh Allah'a uruc ettikleri zaman o me'aricten bir günde uruc ederler ki sizin sayıp durduğunuz 50.000 seneye karşılık gelir miktarı. Sonra dedi ki fasbir sabran cemila. Sen şimdi güzel şekilde sabret. Bak bir gün ötede burada 50.000 seneye karşılık geliyor. Sen şu anda seneleri uzun sayıyorsun. Fasbir sabran cemila. Güzelsin sabret. İnnehum yaravnehu ba'ida. Onlar uzak görüp duruyorlar ama ve narahu qariba. Biz onu yakın görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın o zaman şeyiyle baktığın zaman öteden çok yakın bir zamanda. O ki o kadar yakın ki يَوْمَ تَكُونُ السَّمَاء كَالْمُهْلِ. Gök erimiş maden gibi olur. Ki biz hala o yakın aralık içerisindeyiz. Cenab-ı Hak oradan Mekke döneminden sıçrayıp göğün eriyeceği zamana geçti. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ. Dağların atılmış bir yün gibi. Bu da nasıl bir şeyse bunlarda büyük bizim çalışmamız gereken şeyler var. Bazıları şöyle şeyler söylüyorlar. Geçen biri böyle bir yorum getirmiş. Göğün böyle eriyip dağların böyle atılmış yüne dönmesini adeta böyle kütlenin kaybolması. Çünkü kütlenin oluşması bugünkü fiziğin en önemli konulardan bir tanesi. Yani o bilmem ne parçacığı diyorlar ya, denk geldi kütle oluştu diye, yoksa hiç oluşmayabilirdi kütle diye. Acaba bu ip öyle bir kaçacak ki kütle kaybolacak. Çünkü dağlar neye benzetiliyor?
Yün, yani bir anlatım, kelmu, kel-ihni diyor zaten. Demiyor ki yün olacak. Çünkü yünde hala bir kütle var. Ama kel-ihni yün gibi. Yani hiçbir ağırlığı kalmamışçasına adeta. Allah Azze ve Celle varlığa ol emriyle var ettiği ve tuttuğu, mesela gök ve yerin tutulması da öyle değil mi? İnna Allaha yumsikus semavati vel arda en tezula. Ona da aynı yorum yapmışlar. Allah tutuyor ve kütlesiyle duruyor. وَلَاِنْ زَالَتَا, eğer Allah Azze ve Celle ipini çekse, kütlesi kaybolsa kim onu tutacak? İn emsekahuma min ahadin min ba'di. Allah'tan sonra bunlara kütlesini var etmeyi, kütlesini devam etmeyi bir sağlayacak kimse olabilir mi? Özellikle o dağların yün benzetmesinde bayağı bir çarpıcı şey geldi bana. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ, dağlar atılmış yün gibi. O zaman burada bir kütle kaybına dair işaret olduğunu düşündürebiliyor. Allahu alem bisavab. Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e Mekke'de nereden kaldı bu azap diye sıkıştıranlara verdiği cevaba bakar mısınız? Diyor ki yani bizde bir gün 50 bin seneye geliyor sizin oradaki gibi, ya biraz sabretsen. Birdenbire geçtiği sahneye bakar mısınız? Dağlar atılmış yüne dönüyor. Ve biz hala o aralığın içerisindeyiz. Cenab-ı Hak diyor ki وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ اَوْ هُوَ أَقْرَبُ. Saat dediğin meselenin gerçeği bir göz açıp kapayıncaya, hatta ondan daha yakın. Dolayısıyla o saniyeler, saniseler, yani öte Cenab-ı Hakk'ın dediği taraftan zaman açısından bakıldığında belki oradaki bir saniyenin içerisinde biz hala bu tarafta debeleniyoruz.